Merhaba çocuklar. Türkçe dersindeyiz yine. Kelime türetme konusuna başlamıştık. Kelime türetmenin bir kelimeye bazı ekler getirerek o kelimeden başka bir varlığı anlatan yeni bir kelime yaptığımızı söylemiştik. Böyle durumlara biz kelime türetme diyorduk. Şimdi bunları örneklerle açıklamaya devam edeceğiz. Günlük hayatımızda çok bildiğimiz kelimelerden yola çıkıyoruz. Diyelim ki simit. Simit deyince aklımıza gelen şöyle bir şey oluyor. Yediğimiz işte bir besin, bir yiyecek maddesi aklımıza geliyor. Şimdi bu kelimemiz simit. Simitçi sokaktan geçti dersem, simitçi sokaktan geçti dersem aklıma ne geliyor? Simit deyince aklıma bu geliyordu. Ama simitçi, bakın simitçi diye bir ek geldi ve simitçi oldu. Simitçi sokaktan geçti deyince aklıma bu gelmiyor. Yani simitler yuvarlana yuvarlana sokaktan geçti gelmiyor. Peki aklıma ne geliyor? Simitçi deyince. Simitçi deyince aklımıza şöyle bir şey geliyor. Bir insan, arabası var ve sokakta simit satarak ilerliyor. Aklımıza gelen şey bu. Yani simit dediğimizde aklımıza gelen bu ama simitçi deyince aklımıza gelen bir insan oluyor. Simitleri satan kişi oluyor. Yani simit kelimesinin anlattığı varlık başka şey, simitçi kelimesinin anlattığı varlık başka bir şey. O yüzden bu çi eki yeni bir kelime oluşturmuş. Simit kelimesinden çi eki gelince simitçi olmuş. Yani yeni bir varlık adı ortaya çıkmış. İşte burada simitçi kelimesi türemiş bir kelimedir diyoruz. Yani simit kelimesinden çi ekiyle yeni bir kelime oluşturulmuş. Türkçe'de buna kelime türetme diyoruz. Böyle kelimelere de türemiş kelime diyoruz. Bir kelimeden yeni bir kelime oluşturan bu eklere de yapım eki diyoruz. Çünkü onlar yeni bir kelime yapmış oluyorlar.